E kulü Allah sülüsül Kur'an. Kur'an üçte biri. Ta'dilü sülüsel Kur'an. Allah. Allah Teala en sevdiği sure. Sıfatımdır diyor. Devamlı okumak lazım. Ya. Sahabeden bir zat devamlı okuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir muharebedeydi. Tebuk muharebesi olabilir. Medine'den bayağı uzaktaydı yani. O zat vefat etti. Adı da Muaviye olacak radıyallahu anh ama meşhur Hazreti Muaviye değil tabii. O çünkü sonra çok yaşadı. Bu, bu zatın da adı. Sahabede çok Muaviye isminde var. Öyle hatırlıyorum da tabii şimdi. Cebrail aleyhisselam geldi dedi. Ya Resulallah falan sahabin vefat etti Medine'de. Evet. İster misin ben onun cenazesini sana açayım gözünü, canlı yayın yapalım yani. Sen onun cenazesini kıldır. İsterim, çok isterim dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ta kaç aylık yoldan, ne kadar yoldan onun cenazesini kıldırdı. Yani direkt kıldırdı. Böyle gıyabi cenaze namazı değil, yanında cenaze namazı. Geç cenazesi onun, açıldı ona. Sahabe-i kiramla beraber kıldılar. Şaşırdılar, dediler ya Resulallah, bu zat neyle kazandı bu makamı? Bu kadar sahabi ölüyor. Hani uzakta olunca cenazesine katılamıyorsunuz. Sonradan geliyordu, kabrin üstüne kılıyordu yani. Mezarını gösterin bana. Gösteriyorlardı. Gidiyordu kabrin üzerinden dört tekbirle cenazesini kılıyordu. Hanefi mezhebinde bu caiz değil. Yani bu hadislerle amel edilmiyor. Çünkü hadislerde de biliyorsunuz nesih var. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e mahsus olan hallerden de olabilir. Diğer mezheplerde caiz olan da var tabii ki. Mezar gömüldükten sonra da üzerine kılmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu da gömülmeden evvel canlı kıldı. E bu, hiçbir sahabeye nasip olmadı bu. Dedi ki ey Cibril dedi, bu zat bu şerefe neyle nail oldu? Hiç kimse için bana sen gelip de böyle bir şey teklif etmedin. Arkamızda bu kadar cenaze oluyor. Dedi ki bu kulü Allah'ı ahadi çok okurdu. Ayakta, otururken, gelirken, giderken hep İhlas-ı Şerif. Allah Allah! İhlas-ı Şerif şefaat etti. İhlas-ı Şerif'in şefaatiyle cenaze namazını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar uzaktan kıldırdı. E bu, yarın ahirette ne yapmaz bu? Allah Teala'nın en sevdiği sure sıfatı. E sen Kulü Allah'ı bilmiyor musun? İnşallah doğru biliyorsundur, düzgün okuyorsundur. Bari bir Fatiha, Kulü Allah harflerini doğru çıkart.
Talim tecvid kaidesi öğrenemesen bile hiç olmazsa ezbereden olsun taklit yoluyla dinleye dinleye taklit et. Hani kuralı bilmiyorsan da taklitçi ol. Yani iki üç sureyi de insan taklitle ezberler ya. Ne şarkılar ne türküler biliyorsun ya. Bilmediğin nane yok ya. İki sureyi mi düzgün ağızdan alamadın? E, Kur'an'a önem vermiyor ki. Dine değer vermiyor ki. Anamdan böyle öğrendim. Hiç ağzını düzeltmiyor ki. Çünkü Kur'an'ın şerefini anlamadı daha.